Merhabalar. Fırtınanın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama Antalya'da korkunç bir rüzgar var. Arabanın önündeki rüzgarlı, amanın araba şu anda kayıyor yani sizinle konuşurken. Önündeki rüzgarlığı alıp savurmuş. O kadar güçlü bir rüzgar. İnşallah çok büyük bir depremin habercisi değildir bu. Bir yerlerde deprem olunca böyle fazla rüzgar oluyor biliyorsunuz. Geçen gün gene bu yoldan geçtim akşam. Bu şirkette kullandığım araba. Benzini bitmiş ama ne kadar zaman önce bitmiş. Kırmızı ışık yanıyor da hani dipte mi, 30-40 kilometre gider mi gitmez mi bilmiyorum. Öyle vaziyette bindim arabaya. Bir seferde arabam arıza yaptığında bu yolun üstünde bir benzin istasyonundaki arkadaşlar seferber oldular adeta. O kadar çok yardım ettiler ki onlara söz verdim. Bir daha buradan geçerken sizden inşallah benzin alırım Rabbim nasip ederse demiştim. Onun da tam yerini bilmiyorum. Ama hani çok uzak değil diye düşünüyordum. Dedim ki oraya kadar dayanır mı araba bilmiyorum. Sonra arabanın biraz devrinde düşme oldu. Sanki böyle tuhaf tuhaf sesler gelmeye başladı. Eyvah dedim, eyvah, eyvah, ben herhalde dedim yolda kalacağım. Büyük bir korkuyla olabildiğince az hız yaparak, yokuşlardan aşağı hiç gaza basmadan, arabayı en ekonomik şekilde nasıl kullanabilirsem öyle kullandım. Bu araba da ağır bir araba. Malzeme taşımak için aldığımız bir kamyonet bu aslında. O kadar korkuyla son ana kadar Allah'ım şurayı dönünce mi çıkacak karşıma? Allah'ım burayı dönünce mi çıkacak karşıma? Hani kendimdeki eksikliği biliyorum ya, benzin yok. Benzin her an bitebilir ve gece vakti tek başıma yolda kalacağım. Hava buz gibi. Yani beni birileri yardım için gelip kurtarsa dahi o zamana kadar donacağım yani. O kadar soğuk bir hava. Kar da yağıyordu. Sonuçta Rabbim tam benzin istasyonunun girişinde çok yakın bir mesafede artık <laughs> kesinlikle duracak noktaya geldi. Pompaya yaklaştırdım, araba durdu. Aynı yolu şimdi benzin depom dolu vaziyette gidiyorum. Ne kadar içim rahat. Yani benzinim var. Hani Allah muhafaza arabada başka bir arıza vesaire olmaz ise benzinden dolayı yolda kalmayacağımı biliyorum ya. Bu bana nasıl bir rahatlık vermiş. Nasıl bir huzurla arabayı şu anda kullanıyorum. Lafı nereye bağlayacağımı söyleyeceğim şimdi size.
Ben böyle hikayeleri mutlaka bir şeye bağlarım. Beni takip edenler bilir. Sevgili arkadaşlar, çok fazla ölüm korkusuyla benden enerji terapisi almaya, işte koçluk almaya gelen arkadaşım oluyor. Ölümden insan neden korkar? Ölüm, Hazreti Mevlana Şebi Aruz diyor, yani düğün gecem diyor. Düğün gecesi olarak kabul edilebilmesi için ölüm gecesinin hazır olmak lazım. Nasıl benzinim boşken eyvah yolda kalacağım, eyvah başıma bir şey gelecek diye korkuyla dua ede ede Allah'ım ne olur yardım et, Allah'ım sana sığınıyorum diye diye hatim indirerek <laughs> benzin istasyonuna gittim ama şimdi öyle değilim. Depom dolu, yeni gelen zamlarla da normalin bilmem ne kadar fazlası, böyle şoka girdim biliyor musunuz? Kredi kartıyla ödüyorum. Benzin istasyonlarında kredi kartı kullanıyorum ama onun dışında hep hani yanımdaki param kadar alışveriş yapmaya özen gösteriyorum. İnanamadım ya, nasıl yani dedim. O kadar oldu. Yani 1 milyon, 1000 lirayı geçen bir şekilde doluyor bunun deposu. Ah, umut ediyorum benzin fiyatlarında azalma olur. Yoksa gıda, temizlik vesaire aklınıza gelecek her şeydeki bu zamlar devam etmeye mecbur. Çünkü her şey arabayla taşınarak geliyor marketlere, ham maddeler, fabrikalara vesaire. Her neyse. Sevgili Hacer her neyse demeye alıştırdı beni, canım benim. Arkadaşımın kızı. Yani hazır olalım ya. Nasıl benzin alıp rahatlıyoruz. Aman şu kadar mesafe gideceğim, ona göre depomu doldurayım. İşte hava soğuk, yanıma bir matara alayım. Su içeyim. İşte termos götüreyim vesaire diye ön hazırlık yapıyoruz. Ahiret yolculuğuna da ne zaman çıkacağımızı bilmiyoruz. Her an olabilir. Hani diyor ya şair, büyük randevu bilmem nerede, saat kaçta. Tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta. Her an gelip çatacak. Babam öyle derdi rahmetli. Kızım biz de yok olup gideceğiz. Ya baba yapma Allah aşkına. Yani gerçekten babam hiç ölmeyecek zannediyormuşum ben. Onun ölümü benim için çok büyük bir şok oldu. Zaten adam yaşlı yani 87 yaşında kendi tabiriyle ama bana hiç öyle gelmiyordu. Yani sapasağlam bir adamdı sonuç itibariyle. Daha yaşar zannediyordum. Ben de ölüp gideceğim. Hazır mıyım? Eğer hazırsam korkum da olmuyor işte. Yani %100 kimsenin hazır olma şansı yok.
Melek değiliz <laughs> yani peygamber değiliz evet ama elimden geldiğince geçen çok sevdiğim birisiyle bütün günümüzü geçirdik iki kardeş. Yani akrabam da kim olduklarını söylemeyeyim şimdi niye benden bahsettim bu konuda diye kızabilir. İşte iş güç vesaire konuşurken vallahi İkbal abla dedi. Benim hiç dedi daha fazlasında gözüm yok. Ben daha çok para kazanayım diye yırtınmak yerine kaza namazlarım var. İnşallah onları kılmaya niyetlendim. Çocuklarımın büyüdüğüne şahit olmak istiyorum. Sonuç itibariyle kör boğaz doyuyor. Herkes de ayağını yorganına göre uzatsın dedi. Gerçekten ne kadar kaza namazımız var, ne kadar kaza orucumuz var. Bunların hepsini bir düşünelim. Bunları ödeyelim Rabbimize borcumuzu. İyi insan olalım. Kimse hakkında kötü bir şey düşünmeyelim. Yalan söylemeyelim, kandırmayalım. Yalancının mumu şu devirde yatsıya kadar bile yanmıyor. <laughs> Hemen ortaya çıkıyor. Gerçekten. Karşındaki insanı kandırdım zanneden en önce kendini kandırıyor. Allah'ın istediği özellikler bizden hem bizim daha iyi insan olmamızı hem kendimizi hem çevremizdekileri de mutlu etmemizi sağlayacak şeyler. Allah bizden fazla bir şey beklemiyor. Ahmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın beklediği şeyleri bekliyor aslında bakarsanız özde. Sizi seviyorum. İnşallah korkusuzca vakti zamanı geldiğinde, Azrail Aleyhisselam geldiğinde, vakit tamam dediği anda gülümseyip hazırım çok şükür, elimden geleni yaptım deme rahatlığıyla ve kelime-i şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh diyerek çenemizi kapamayı nasip etsin herkese Rabbim. Allah'a emanet.